Evde, iş yerinde, okulda ve dahi sosyal medyada haftanın en çok konuşulan kişisine bakacağız. Bu hafta Erdal Beşikçioğlu var. Ankaralı olmayan milyonlara başkenti sevdiren, en neşeli bünyeleri bile hüzünlere gark eden bir karakterdi BehzatÇ. Bir Delinin Hatıra Defteri'ndeki performansıyla tiyatro severlerin zaten baş tacıydı Erdal Beşikçioğlu. Küfürleri, unutulmaz replikleri ve mutsuzluğa da eyvallah deyişiyle Behzat Ç'yi genç yaşlı, kadın erkek herkese sevdirdi. Televizyonla sınırlı kalmayan Ankara polisiyesi beyaz perdeye de taşındı.
Senin bir örgütle falan bağlantın var mı?
Var abi.
Hangisi? Ne lan?
SSK'la.
SSK'lar ne oğlum?
Saçma sapan konuşma la.
He?
Behzat Ç'nin ardından reaksiyonda izlediğimiz Erdal Beşikçioğlu 2 senelik hasrete nihayet son verdi, hem de ne vermek.
Ben hayalperestlere gerçekleri gösterebilirim. Ama vatan hainlerine vatan sevgisini bu yaştan sonra öğretemem.
46 Yok Olan dizisinin ilk iki bölümünde adeta oyunculuk dersi veren Erdal Beşikçioğlu'nun adı dizi yayına girdikten çok kısa süre sonra Twitter'da Trend Topic listesine girdi ve uzun süre orada kaldı. İyi ki varsın Erdal Beşikçioğlu.
Ne dedin? Babanı öldürdüler. Her şeyi ayarladılar. Söyle kim?